Arkadaşlar merhabalar, T Y T konu kampımızın on dördüncü gününde birlikteyiz. Bugün sizlerle büyük iklim tiplerine bakacağız. Makro klimaları tanıyacağız. İki bölüm şeklinde değerlendirelim. Önce bir beş iklimimizi genel hatlarıyla iklimi, sıcaklığı, yağışı, bitki örtüsü, toprak özelliği gibi temel kavramlarıyla bir tanıyalım. Sonrasında ikinci beşle devam edeceğiz. Sevgili arkadaşlar, karşımızdaki haritaya baktığımızda dünyadaki iklimleri biz üç kuşak altında topluyoruz. Bunlar nedir? Sıcak kuşak, orta ılıman kuşak iklimleri ve bir de soğuk kuşak iklimleri şeklinde üç grup altında değerlendireceğiz. Peki nereye sıcak kuşak diyoruz arkadaşlar? Bakın ekvatorla otuz derece enlemleri arasında kalan bölge. Ekvator ve otuz derece enlemleri arasında ekvatoral, savan, muson ve çöl iklimleri olmak üzere bizim burada dikkat edelim arkadaşlar dört tane iklimimiz olacaktır. Bunların hepsinin temel özelliği olarak da sıcaklık ortalamalarının yüksek olmasını unutmayacağız. Hepsi yağış bakımından çok zengin değil. Hepsinin yağış miktarı fazla değil, az değil, düzenli değil. Yağış bakımından farklılıklar var. Bitki örtüsü inanılmaz değişimler gösterecek ama hepsinde ortak nokta olarak sıcaklık ortalamasının yüksek olmasını unutmayalım. Ilıman kuşağa geçtiğimizde nereye ılıman kuşak dedik? otuz ile altmış derece enlemleri arası bizim orta kuşak olarak kabul ettiğimiz bölgedir. Tabii ki kuzey ve güney yarımkürede kara ve deniz oranlarındaki dağılımdan dolayı kuzeyde orta ılıman kuşak daha geniş, güney yarımkürede daha dar olabilmekte. Özel konum bazen bu enlemlere tam olarak uymamaktadır. Ama genel olarak otuz altmış arasını kabul ettik. Buradaki en ayırt edici özellik olarak neyi unutmuyoruz? Dört mevsim belirgindir. Bizim de Türkiye'nin de orta kuşakta olduğuna kanıt olan özellikler. Kışın cephesel yağışlar alırız. Batı rüzgarlarının etki alanındayız ve dört mevsimi de belirgin olarak yaşamaktayız. Soğuk kuşağa geçtiğimizde artık kutup dairesi ile kutup noktaları arasında kalan bölgeye gidiyoruz. Bu bölgede iki tane iklimimiz olacak. Tundra ve kutup iklimleri şeklinde arkadaşlar, şu şekilde ve bunları da en son olarak soğuk iklim kuşağı içerisinde değerlendireceğiz. Bunların ortak özelliği de adı üzerinde soğuk kuşak. E nasıl olacak? Sıcak olacak hali yok. Sıcaklık ortalamaları düşük. Hatta birinde hiçbir dönem sıfırın üstüne çıkmayacak kadar düşük sıcaklar gözlemleyeceğiz. Arkadaşlar haritamızda bir genel olarak inceleyip sonra detaylara geçecek olursak bakın dünyada bazı iklimlerin yayılış alanlarında biraz daha genişlik ön plana çıkmış. Örnek olarak şuradaki sarı olan bölge nedir arkadaşlar? Bizim dünyada çöl iklimi yaşadığımız bölgedir. Ve baktığımız zaman Kuzey Afrika, Arap Yarımadası, Orta Asya'da ve Avustralya kıtası başta olmak üzere birçok noktada çöl iklimini görüyoruz. Geniş bir yayılım alanına sahiptir. Ayrıca bakın kuzey tarafta arkadaşlar şu mor renkle gösterdiğimiz yer sert karasal iklim özellikleri yaşayan bölgedir. Bu sert karasal iklim bölgesi Rusya toprakları içerisinde, Kanada bölgesinde, Kuzey Avrupa'da çok geniş yerler kaplıyor.
Bunun da yayılış alanını oldukça geniş olarak değerlendirebiliriz. Baktığımız zaman şurada pembe renkleri görüyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle çiziyorum. Pembe renkler İtalya'da, Türkiye'nin kıyılarında yine aynı şekilde olacak. Güneyde olacak biraz. Bu pembe renklerin olduğu kısımlar bize Akdeniz ikliminin yayılışını gösteriyor. Detaylarda yine konuşacağız. Demek ki bu da çok geniş alanlarda, karaların büyük bir bölümünde etkili olan bir iklim tipi değildir diyoruz. Ve burada bazı iklimlerin yayılış alanında daha geniş, diğerlerinde ise daha dar alanlar oluştuğunu gözlemliyoruz. Şimdi detaylara bakacak olursak. Birinci iklimimiz arkadaşlar dünyadaki büyük iklimler içerisinde Ö S Y M'nin de sorularda en çok kullandığı iklimdir. Bu iklimi çok iyi tanıyalım arkadaşlar. Bu iklimde detaylarımız oldukça fazla. Baktığımız zaman ekvatoral iklim sıcak iklimlerden birincisi. on derece kuzey ve on derece güney enlemleri arasında görülüyor. Şöyle kabaca ekvator çizgisini şuradan çekecek olursak bakın arkadaşlar ne yaptık? Ekvatorun biraz kuzeyinde biraz güneyinde olacak şekilde. Neydi şu daire içerisinde aldığımız bölgenin adı? Amazon bölgesi. Burayı unutmayalım. Bunun hemen karşısında olan bölge Kongo Havzası. Amazon bölgesi bir, Kongo Havzası iki, Endonezya, Malezya adalarının bulunduğu yer üç. Bu bölgeler, bu çevrelerde bu iklim özelliği görülüyor. Peki nasıl bir iklimmiş bakıyorum. Yıllık sıcaklık ortalaması yirmi santigrat derecenin üzerindedir. Evet, yirmi derecenin daima üzerinde olan sıcaklık değerlerine sahip bir bölgedeyiz. Yıllık sıcaklık farkı yok denecek kadar az. Çok az bir değişim olmuş. Yani en yüksekle en düşük arasındaki fark yok denecek kadar az. Ekvatoral iklimlerin en ayırt edici özelliklerinden birisi hem günlük hem de yıllık sıcaklık değişimi burada çok azdır. Arkadaşlar bu iklim yağış bakımından çok zengin ve her mevsim yağışlı. Çünkü bakın sebebini de şöyle ifade edelim. Burada yıl boyunca termik alçak basınç etkilidir. Yani yükselici hava hareketleri görülür. Ekvatorda ısınan hava yıl boyunca yükseliyor. Yükselen hava yıl boyunca yoğuşarak etkili yağış meydana getirmektedir. Yağışın bol ve düzenli olmasındaki en temel neden olarak daimi basınç merkezi olarak buranın termik alçak basınca sahip olmasını unutmayalım. Yağışlar yükselim yani konveksiyonel kökenlidir. Bakın bu da ekvatoral iklimleri diğer iklimlerden ayıracağımız önemli özelliklerden birisidir arkadaşlar. Düzenli, bol yağış, oldukça az sıcaklık farkı. Bu kavramlar geçtiğinde ekvatoral iklimi alacağız. Ö S Y M soru tipinde ne yapıyor arkadaşlar? Bize üç dört madde içerisinde bir iklimin genel karakteristik özelliklerini sunuyor. Sonra da bu iklim nedir? Bu iklim haritada belirtilen yerlerden hangisine aittir şeklinde sorular oluşturuyor.
Bu iklim bölgesinde yağış bol ve düzenliyse o zaman hem bağıl nem hem mutlak nem yıl boyunca fazladır. Mutlak nemin fazla olması yağışın fazla olması sonucunu doğuruyor. Bağıl nemin yıl boyunca yüksek olması da yıl boyunca yağışlı veya yağış oluşma ihtimalinin yüksek olduğunu ifade ediyor. Bağıl nem, mutlak nem, hatta sıcaktan dolayı maksimum nem de diyebiliriz. Hepsi. Tüm nemler ekvatorda fazladır. Ekvatorda tüm nemler fazladır. Unutma. Yağış miktarı ekinoks dönemlerinde bir tık artıyor arkadaşlar. Bakın Mart-Nisan dönemi bu ilkbahar döneminde ve sonbahar döneminde bir artış belirmiş. Bu artışta ne etkili dersek şöyle diyeceğiz. Ekvatordaki yağışlar ışınların dik gelmesine ve buna bağlı olarak sıcaklığın artışıyla beraber konveksiyonel hareketlerin artmasına bağlıdır. Dolayısıyla arkadaşlar ekvatorda sıcaklık arttıkça yağış da artıyor. Çünkü buradaki yağışlar oluşum bakımından konveksiyonel yağışlardır. Konveksiyonel yağışın oluşumu da ısınma ve yükselme ile ilişkilidir. Dolayısıyla ekinokslarda yağış artışını bu şekilde yorumlayalım. Çok nemli, çok sıcak. Bu nem ne yapmıştır? Ekvatoral bölgede kimyasal çözülmenin şiddetini artırmıştır. Önemli özelliklerden birisidir arkadaşlar. Kimyasal çözülme toprak oluşumunda etkili olan çözülme türlerinden birisidir. Ve kimyasal çözülme bir yerde etkili ise orada toprak oluşum süreci de çok hızlıdır. Geçtiğimiz yıllarda iki bin on altı yılında Y G S sorusu olarak karşımıza çıktı. Hangi noktalarda kimyasal çözülmenin toprak oluşumunda daha etkili olduğunu sormuştu. Amazon bölgesi ile Muson bölgesindeki noktalar sorumuzun doğru cevabıydı arkadaşlar. Bu da önemli bir özellik. Ve geldik ekvatoral iklimin tanıtıcı özelliği olarak doğal bitki örtüsüne. Her iklimde bunu yapacağız arkadaşlar. Bitki örtüsünü iklimin imzası olarak değerlendirelim. Bitki örtüsüne bakarak o iklim hakkında bir takım çıkarımlar yapabiliriz. O halde ekvatoral iklimin bitki örtüsü nasılmış bakıyorum. Geniş yapraklı gür ormanlar. Her zaman yeşil kalan tropikal yağmur ormanlarıdır. Bakın geniş yaprak kavramını unutmayalım arkadaşlar. Yine bir sınav sorusunda ekvatoral iklim bölgelerini vermiş. Seçeneğin birinde ne demiş? İğne yapraklı ormanlar görülür demiş. Asla. İğne yapraklı ormanları nerede göreceğiz? Daha sonrasında soğuk iklim bölgelerinde ve yüksek kesimlerde göreceğiz. Ekvatorda gür, geniş yaprak, uzun boylu ağaçlar. Niye uzun boylu? Işık alabilmek için adeta yarışırcasına boylarını uzatıyorlar. Bu iklim bölgesinde bazı ürünlerin tarımı yoğun olarak yapılıyor. Muz, şeker pancarı, şeker kamışı, pirinç tarımı, Hindistan cevizi, kauçuk, kahve, kakao gibi tropikal meyve ve ürünlerin bu iklim bölgesinde daha yoğun üretildiğini bilelim. Yerleşmeler genellikle iki bin metreden yüksek alanlarda kurulmuş. Bu da önemli bir özellik arkadaşlar. Yerleşmeleri niye iki bin metreden yükseklerde kuruyoruz? Çünkü aşağısı çok sıcak. Şöyle düşünün arkadaşlar. Ekvatoral bölgedeki bir yerleşim için alt bölge hem çok sıcak hem de çok nemlidir. Bu bölgede insan yaşaması zor.
Onun için ne yapmışlar? Yerleşimleri genellikle daha yükseklerde kurmuşlar. Yani şöyle diyebilir miyiz? Ekvatorda yerleşme üst sınırı daha yüksektir. Tarım üst sınırı daha yüksektir. Tüm sınırlar ekvator bölgesinde yüksektir. Neden yüksektir sınırlar? Sıcaklık fazla olduğu için yorumunu yapacağız. Sevgili arkadaşlar, burada haritayı da bir kısaca değerlendirecek olursak Amerika'nın orta kısmı, Güney Amerika'nın kuzey bölümü, Afrika'da Gine Körfezi çevresini unutmayalım ve Uzak Doğu'da Endonezya, Malezya adaları. Grafiğe baktığımızda arkadaşlar her mevsim düzenli yağış var. Şimdi burada tabii ki sütunlar, yağış sütunları oynama yapabilir, artma azalma dönemleri olabilir ama belirgin bir kurak mevsim yok. Onun nasıl olduğunu bir sonraki iklimlerde yorumlayacağız. Sıcaklık da daima yüksek seyretmiştir bu iklim bölgesinde. Ekvatoral iklimi unutmayalım. Burayla ilgili altını çizdiğimiz, vurguladığımız özellikle notları kendimiz de alalım ve bu iklim bölgesiyle ilgili soru oluşma ihtimalinin yüksek olduğunu bilelim. Evet sevgili arkadaşlar, ekvatoral iklimden sonra geçiyorum ikinci iklimimiz savan iklimi. Her iklimi bu kadar aşırı detaylı yorumlamayacağız. Savan iklimine geldiğimizde arkadaşlar ekvatorun bir üstüne geçiyoruz hemen. on derece yirmi derece enlemleri arasındayız. on yirmi ekvatoru bitirdim, savana geçtim. Subtropikal iklim, subtropikal, tropik üstü iklim. Sıcaklık yine yirmi derecenin üzerindedir. Evet, bakıyorum şöyle genel ortalamaya yirmi derecenin üzerinde ama baktığımız zaman arkadaşlar güneş ışınlarının dik geldiği yaz döneminde, burası kuzey yarımküreye ait olarak verilmiş. Yaz dönemindeki savan bölgesinde etkili yağışlar meydana gelmiş. Yağış bol. Kış mevsimi geldiğinde çok belirgin bir kuraklık var. Bakın işte kuraklık böyle oluyor arkadaşlar. Yağış sütunu hiç kalmadı neredeyse. Tabii ki bu şunun için. Bizim şu kuzey yarımkürede gördüğümüz savana ait olan grafik. Güney yarımküredeki savan bölgesinde ne yapacağız? Orada bunun tam tersini Ocak-Şubat aylarını yağışlı, Temmuz-Ağustos aylarını kurak değerlendireceğiz. Biz genellikle yorumlarımızı kuzey yarımküre üzerinden yapıyoruz. Çünkü biz de o yarımkürede olduğumuz için burayla ilgili yorumlar daha kolay anlaşılır olacaktır. Yağışlar yine konveksiyonel, ekvatoral bölgede hep ısınan havanın yükselmesine bağlı yağış oluşumu söz konusu. Yağış aslında çok da az değil ama bu iklimde arkadaşlar en önemli özellik şunu unutmayalım. Kış mevsimi kurak geçiyor ve aynı zamanda sıcak geçiyor. Sıcak ve kurak olan bu kış döneminde ekvatordaki gibi gür ormanların yetişmesi zorlaşıyor. O yüzden burada doğal bitki örtüsünü ne yapıyoruz? Yüksek boylu savanlar yani ot olarak değerlendiriyoruz. Arada yer yer ağaçlarımız var. Tabii ki geçiş iklimi olduğu için hemen birden ekvator ormanları bitip oradan çöle doğru gitmeyeceğiz. Geçiş bölgelerimiz var. Hakim olan bitki örtümüz nedir? Savanlar yani uzun boylu otlardır. Arkadaşlar ekvatoral ve savan iklimini ayırt edeceğimiz En temel nokta yağış rejimidir. Ekvatorda düzenli, savanda düzensiz değerlendireceğiz. Üçüncü iklime baktığımız zaman arkadaşlar çöl iklimi karşımıza çıktı. Hemen yine enlemsel olarak ilerliyoruz. yirmi ila otuz derece enlemler arasındayız. yirmi otuz arası dünyada dönenceler çevresi olarak geçiyor. Arkadaşlar dönence çevresindeki bu bölgede önemli bir basınç olayı gerçekleşiyor. Nedir bu basınç olayı? Dinamik yüksek basınç. Bakın şuranın altını çizdik. Burada dinamik yüksek basınç etkili. Peki dinamik yüksek basınç ne yapar arkadaşlar? Alçalıcı hareketler yapar. Daimi basınç merkezi mi? Evet. O zaman burada yıl boyunca hava alçalıyor. Alçalıcı hava hareketinin olduğu yerde genel itibariyle gökyüzümüz nasıl oluyordu? Açık ve güneşli. E, yıl boyu açık ve güneşli ise yağış oluşmuyorsa o zaman bu bölge ne yapacak? Çölleşecek. Yani karşımıza kurak bir iklim çıktı. Bu kurak iklimin oluşmasında en temel faktör olarak da dinamik yüksek basınç merkezini unutmayalım. Basınç konusunda yine buna değinmiştik. Yağışlar oldukça azdır arkadaşlar. Yıllık yağış miktarı iki yüz milimetreden daha azdır. Zaten kriter genel olarak bu kabul edilir. iki yüzün altında olan yerler çöl kabul edilmiştir. Burada nem az olduğu için ayırt edici bir özellik. Sıcaklık farkı. Hangi sıcaklık farkı? Günlük sıcaklık farkı çok yüksektir. Arkadaşlar çöl iklim bölgesinde gündüzleri sıcaktan yanıyoruz. Geceleri de neredeyse soğuktan donuyoruz. Ciddi üşüme. O yüzden burada hipotermiye bağlı ölümler yaşanabilmektedir. Çölde gece dışarıdaysanız arayacağınız ilk şey ısı, sıcaklık, ateş olmalı. Şimdi fiziksel ufalanma çok şiddetli. Çünkü sıcaklık farkı o kadar fazla ki gündüzleri ısınan kayaçlarda genleşme, geceleri ise hızlı düşüşle beraber büzülme yaşanıyor. Bu genleşme ve büzülme olayı ne yapıyor o bölgede? Fiziksel parçalanmaya neden oldu. Bitki örtümüz kurakçıl otlar, kaktüsler, diken burada önemli kavramlardan birisidir arkadaşlar. Çöl bitkilerinin genel karakterinde ne var? Dikenli bitkiler var. Niye dikenli bitki? Dikenin özelliğine su kaybını azaltmak için bitkinin formu dikenli şekilde olmuştur. Nüfusumuz oldukça seyrektir. Tarım imkanları oldukça kısıtlıdır. Su kaynaklarının çevresinde yerleşiyorlar. Suyun etrafında toplu yerleşme örnekleri göreceğiz. Göçebe hayvancılık buradaki temel geçim kaynaklarını oluşturuyor. Ö S Y M sorularında da gelmiştir arkadaşlar. Göçebe hayvancılık, deve, kerpiç meskenler, suyun etrafında toplanma ne yapar bizi? Çöl iklim bölgesine götürür. Peki bu iklimin grafiğini yorumlayacak olursak. Bakın arkadaşlar sıcaklık eğrisi yine hep yirmi derecenin üzerinde seyretmiş. Ortalama yüksek. Ama yağış sütunlarına baktığımız zaman yağışlar çok az. Çok ciddi bir ne var burada? Kuraklık var. Bu kurak ve bitki örtüsünün cılız olduğu ortam aynı zamanda şu notu da unutmayalım arkadaşlar. Burası Rüzgar erozyonunun da çok etkili olduğu bir yerdir. Yani rüzgar aşınım, birikim şekilleri, mantar kaya, tafoni, barkan. Bu üç ismi unutmayın arkadaşlar. Mantar kaya, tafoni, barkan. Bunlar genellikle Ö S Y M'nin kullandığı rüzgar aşındırması, biriktirmesi sonucu oluşan ve daha çok çöllerde karşımıza çıkan coğrafi şekillerimizdir. Peki haritaya baktığımız zaman bu çöller nerede arkadaşlar? Kuzey Afrika, Arap Yarımadası ve bu bölgeyi şöylece genel olarak aldık. Bunun dışında simetrik bir şekilde güneyde Avustralya'nın iç kısımları, Güney Afrika Kalahari Çölü, Atakama Çölü'nün olduğu bölgeleri aldık. Ayrıca bir de denizden uzak olmadan dolayı karasal çöller dediğimiz Orta Asya çölleri var. Tabi bunların oluşum nedeni biraz daha farklı. Şöyle yazayım bakın. Şu bölgedeki çölleşmede dinamik yüksek basınç etkilidir. Orta Asya çöllerinin oluşmasında ise karasallık, deniz etkisine kapalı olma, nemli hava kütlelerinden uzak olma şeklinde kavramlar doğru olacaktır. Ama genel karakterler birbirine benzeyecektir. Sadece Orta Asya çöllerinde günlük sıcaklık farkının yanında yıllık sıcaklık farkının da yüksek olduğunu bilelim. Çünkü artık orta kuşağa geçtik. Mevsim kavramı ortaya çıkmaya başlamıştır. Evet, çöl iklimi de ekvatoral iklimle beraber sorulara çok malzeme üretilebilecek ve bu yüzden de Ö S Y M tarafından çokça sorulmuş iklimlerden birisidir. Ekvatoral ve çölü iyi tanıyalım. Dördüncü iklimimiz yine sıcak kuşağın son iklimi arkadaşlar. Muson iklimi. Rüzgarlar konusunda, yağış konusunda bu kavramla tanışmıştık. Bunun oluşumunda temel faktör muson rüzgarları. Muson nasıl bir rüzgardı arkadaşlar? Musonu unutmayalım. Muson devirli ve diğer bir kavram mevsimlik rüzgardı. O zaman bu iklimin oluşmasında dolaylı olarak, dikkat edin, dolaylı olarak eksen eğikliği ve yıllık hareketin sonucu var. Artı bu iklimin oluşmasında kara ve denizlerin farklı ısınma özelliği de etkilidir. Karalar sıcak, alçak basınç, denizler daha serin, yüksek basınç. Rüzgar sistemleri oluşuyor ve bu da iklimi şekillendiriyor. Mevsimlik hareket, devirli rüzgar, muson rüzgarlarını unutmayalım. Görüldüğü en önemli bölge Güneydoğu Asya bölgesidir. Sevgili arkadaşlar, Japonya'ya kadar uzattık burayı ama tabi orada biraz etki azalıyor. Özellikle Hindistan, Bangladeş, Tayland, Asya'nın güney kısımları, güneyde yer alan bu ülkelerde etkisi çok fazladır. Güney Yarımküre'de Madagaskar Adası, Avustralya'nın kuzey kısımlarında da yerel çapta etkili olduğunu bilebiliriz. Ama odaklanacağımız temel nokta Güney ve Güneydoğu Asya. Yıllık sıcaklık yüksek, farkımız az, yağış miktarı çok fazla arkadaşlar. Önemli özelliklerden birisi yağışımız çok. Muson çok yağmur alan bir iklim bölgesi. Muson yağmurları diye haberlerde duyarız. Ne zaman duyarız bu haberleri? Yaz aylarında. Yaz mevsimi musonun en yağışlı dönemidir. Peki neden yazın çok yağış var?
Yazın bu yağış nereden geliyor? Biz sıcaktan, kuraklıktan boğulurken burada, orada ciddi yağışlar. Hatta bu yağışlar o bölgede ne yapıyor arkadaşlar? Sel, taşkın, heyelan, unutma. Bu da sorulabilir bir özellik. Bu bölgede yaz mevsiminde ciddi seller, taşkınlar ve heyelanlar yaşanmaktadır. İklimin bir sonucu. Çünkü burada bu iklimin oluşmasında etkili olan musonlar, yaz musonları nereden geliyor? Okyanustan geliyor. Okyanustan gelen rüzgarlar beraberinde ne getirir? Bol miktarda nem getirir. İşte bu nem kıyıda, karada etkili yağışlar meydana getirmektedir. Kışın musonun yönü değişti. Kışın karadan esmeye başladı. E karadan gelen de kuru ve serin bir etki yapacaktır. O zaman bu iklimde de yağışımız boldur. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Yağış bakımından zengindir ancak yağış rejimi düzensizdir. Biraz bu özelliğine neyi andırıyor? Sıcak iklimlerden savan iklimine benziyor. Savan ve muson iklimleri ayırt ederken arkadaşlar özellikle sıcaklık değişimi musonda biraz daha belirgin olmaya başladı. Musonda biraz daha sıcaklık değerlerimiz şöyle yirmi derecelerin altına doğru, hatta biraz daha uzatalım bunu. Şu şekilde inmeye doğru başladı. Ama yaz döneminde çok etkili kuvvetli yağışları ciddi bir şekilde neredeyse yılın altı ayında çok ciddi yağışlar göreceğiz. Bu iklim bölgesinde bitkimiz orman, muson ormanları. Muson yağmur ormanlarının ekvatordaki yağmur ormanlarından en temel farkı bunlar kışın yaprak döküyorlar. Neden yaprak döküyorlar? Çünkü kış mevsimi nasıl geçiyor arkadaşlar? Kış mevsimi kurak geçiyor. Biyolojiden bileceğiz. Kurak olan dönemde bitki ne yapıyor? Yaprağını döküyor ve kendi yaşamını o şekilde devam ettiriyor. Yağışlı dönem gelince tekrar her yer yemyeşil olacaktır. Muson ikliminin karakteristik tarım ürünleri çay ve pirinçtir arkadaşlar. Burada en çok temel besin maddesi olarak da tüketilen üründür pirinç. Ayrıca çay tarımı içinde Hindistan, Seylan, Tayland bölgesi özellikle yoğun üretim yapan ve dünyaya da buradan bir takım ihracatın gerçekleştiği yerlerdir. Şöyle bir soru geliyor bakın. Pirinç tarımı bu bölgede çok yoğun olmasına rağmen dış ticaretinde pek bir önemi yoktur diyor. Çünkü kendi iç tüketimleri çok fazla. Nüfus çok yoğun, çok kalabalık, çok üretiyorlar. Dünyada birinciler ama ürettikleri ancak kendilerine yetiyor. Belki de yetmediği durumlar oluşabiliyor. Evet sevgili arkadaşlar, sıcak kuşak iklimlerimiz bunlar. Şimdi orta kuşak iklimlerinden bir iklimi daha burada birlikte değerlendirelim. Diğerlerini yeni kampımızda devam edeceğiz. Akdeniz iklimi. Arkadaşlar Akdeniz iklimi orta kuşak iklimleri içerisinde çok önemli ve ÖSYM'nin en çok sevdiği iklimdir. En çok buradan sormuş gençler. Bu iklimi çok iyi tanıyacağız. İklimin görüldüğü yerleri, iklimin grafiğini ve genel karakterini iyi tanıyalım. Yine burada biraz detaylara yer verdik. Bakalım nerede görülüyor?
otuz kırk derece enlemler arası. Birinci noktamız bu. Dünyada otuz ve kırk derece enlemler arası, bakın şu bölge Akdeniz kuşağı olarak geçmektedir arkadaşlar. Öncelikle Akdeniz'in kıyısını aldım. Sonra aynı paralellerde gittiğim Kaliforniya körfezine. Simetrik olarak Güney Afrika'nın ucunda Kap bölgesi, Avustralya'nın güney kıyıları ve yine aynı hizada gidiyorum arkadaşlar. Orta Şili. Şili'nin başkenti Santiago çevresinde bu iklim etkilidir. Bakın kuzeyde Akdeniz kıyısını çevreledikten sonra simetrik olarak güneye, Güney Afrika'ya gittim ve aynı hizada olan yerleri şu şekilde çıkarttım. Hizaları buradan alıyoruz arkadaşlar. Dikkat edelim. Yine Akdeniz'de aynı hizada olacak şekilde geldim. Kaliforniya'nın olduğu yeri buldum. Bu çevre dünyada Akdeniz ikliminin görüldüğü önemli mekanlardır arkadaşlar. Buraları unutmayalım. Buralar çok önemli. Ö S Y M bu mekanları bize sordu. Nedir bu iklimin genel karakteri? İlkokuldan beri öğrendiğimiz bir cümle var arkadaşlar. Nedir o cümlemiz? Akdeniz ikliminde yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı. Bu kadar. Yazlar sıcak ve kurak geçiyor. Çünkü yaz mevsiminde Akdeniz iklimi dinamik yüksek basıncın etkisinde kalmaya başlıyor. Mesela ülkemizde de yaz kuraklığında neydi? Azor dinamik yüksek basıncı etkili. Kışlar ılık geçiyor arkadaşlar. Çünkü denizel bir iklim. Yağışlı geçiyor. Peki bu yağışlar yağmur mu kar mı? Genel olarak yağmur şeklinde. Nadiren kar olabilir. Şu cümle çok önemli. Ayırt edici bir özelliğimiz. Kış yağışları cephesel kökenlidir. Akdeniz havzasında kışın sıcak ve soğuk hava kütlelerinin karşılaşması, buna bağlı cephe sistemlerinin oluşumu gerçekleşiyor. Cephesel yağış bu iklimin ayırt edici özelliğidir. Biraz grafiğine bakacak olursak arkadaşlar, bakın bu cümleleri burada görebilir miyiz? Yaz mevsimi otuz dereceye yaklaşmış, oldukça sıcak ama yağışlar neredeyse yok gibi, yani kurak. Kış mevsiminde sıcaklık on derece. on derece ise ılık diyorum ve bakıyorum en yağışlı dönem olarak karşıma çıkıyor. Düzensiz yağış rejimi doğru. Sıcaklık ortalaması on beş yirmi derece. Ekvatoral bölgeye göre artık yirminin altına inmeye başladık. Ne yaptık? Sıcak kuşaktan çıktık. Yağışlar altı yüz bin milimetre. Bu orta düzeyde yağış demektir arkadaşlar. Denizel bir iklim olduğu için doğrudur. Bunu da kabul ettik. Şimdi bu iklimin ayırt edici özelliklerinden birisi de doğal bitki örtüsü. Kızılçam ormanları ve bunların tahrip olduğu yerlerde gelişen makiler. Maki kısa boylu bodur ağaç ve çalı topluluklarının genel ismidir. Defne, mersin, zeytin, zakkum, keçi boynuzu gibi türleri biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Maki türleri olarak değerlendiriyoruz. Bazen maki demez, bu bitkiden isimleri yazabilir. Bunların görüldüğü alan, görüldüğü bölgeler şeklinde sorular oluşabilir. Bu isimlerin altını çizdik. Bu iklim bölgesinde genel olarak karşımıza çıkan kırmızı Akdeniz toprağı olarak ülkemizde özellikle Akdeniz iklim bölgelerinde gelişen bir toprak tipi var. Topraklar konusunda yine ayrıca bunları konuşacağız ama Terra Rossa'yı da Akdeniz ikliminin tanıtıcı özelliklerinden birisi olarak unutmayalım. Zeytin ve turunçgil.
iki bin yirmi bir, yirmi bir dedim yanlış hatırlamadım veya yirmi iki sorusu. Bize Akdeniz ikliminin görüldüğü yerleri vermiş. Bu bölge ne bölgesiyle benzerlik gösterir demiş. Akdeniz iklim bölgesi zeytin ve turunçgil üretim bölgeleriyle paraleldir arkadaşlar. Zeytin ve turunçgil üretimi yoğun olarak hangi iklim bölgesinde gerçekleşiyor? Akdeniz ikliminde gerçekleşiyor. En son gelen sınav sorumuz burayla. Bu ürün ve bu iklim arasındaki ilişkiyle ilgili olarak karşımıza gelmiştir. Evet arkadaşlar, iklimleri ayırt etmede özellikle sıcaklık grafikleri çok önemli. Son yıllarda M S Ö ve T Y T'yi birlikte değerlendirirsek arkadaşlar bu kısımla ilgili bize üç tane net grafik sorusu geldi. Bu üç grafik sorusunda Türkiye'deki iklimlerin grafikleriyle ilgili yerler istedi, mekanlar istedi. Sorunun birinde cevabımız Kayseri'ydi. Birinde cevabımız Trabzon'du. En son geçtiğimiz sene yine grafik sorusu üzerinden bir yorum istendi. O yüzden Akdeniz ikliminin grafiğini özellikle gözümüz kapalı tanımalıyız arkadaşlar. Hani gözün kapalı nasıl tanıyacaksın? Valla koklayacaksın, dokunacaksın, bakacaksın ama bu grafiği nerede görsen tanıyacaksın. Burası çok önemli. Buraya dikkat edelim. Arkadaşlar diğer kampımızda da kalan orta kuşak ve soğuk kuşak iklimlerini detaylandıracağız. Bunları konuşacağız. Ayrıca soru kampımızda da buralarla ilgili harika sorularımız var. Lütfen konuyu dinledikten, notlarımızı aldıktan sonra mutlaka soru kampıyla birlikte olayı pekiştirmeyi unutmayalım. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.